Ee, bu mektup-i şerifte İmam Rabbani Hazretleri İslam ile küfrün birbirlerine kesinlikle zıt olacağı olduğu ve e, kıyamet saatine kadar kesinlikle de e, bir araya gelmeyeceği kesindir. Yani kafirler bunun bilincinde olduğu için İslam'ın aleyhine her türlü sinsi planlar yapıyorlar. Ehli küfür. Yani Müslümanları İslam'dan soğutmak için önce savaş taktiğiyle, baskılarla, medreselerin, tekkelerin kapatılmasıyla, alimlerin asılmasıyla, İslam beldelerin hepsinde oldu bu. Yani sadece Türkiye ile veya başka ülkeyle alakalı bir şey değil bu. Yani küfür tek millettir. El küfür milleti vahide. Küfür tek millettir. Ama Müslüman gibi yaklaşır. Ondan sonra ama vatansever gibi yaklaşırlar. Ama ondan sonra veyahut da sanki senin cemaattan, e, bulunduğun ortamdan, camianın içinden çok samimi, sadık birisi gibi yaklaşırlar. Veyahut da üç, yüklü bir parayla yaklaşırlar. Ondan sonra maksat, dertleri, hedefleri nedir? Orada İslam ortadan kaldırmak. Yani bugün e, bakıyorsun ehli küfür İslam adına kitaplar yazmış. Hadis külliyatı yazmış. Ondan sonra farklı kitaplar çıkartmış. Rahmetli Bayram Hocam derdi ki bunlar ne kadar televizyonlarda sağda solda İslam'ı anlatıyor gibi gözükseler dahi dedi. Onun için ilim çok şart. Ölme olmazsa olmazların içinde. Bilmeyen bir insan yüz tane madde anlatır. yüz maddeden bir tanesi zehrini kusar. O zaten o bir tanesi insanı kafir etmeye yeter zaten. Dinden çıkartmaya yeter. Veyahut ehli bidat olmaya yeter. İslam'ın ortadan kalkmasına yeter zaten o bir tanesi. Çünkü bütün zehir orada yüklüdür. Oradan İslam'ın aleyhine çalışır. Mesela işte Kur'an-ı Kerim şimdi deizm denen baş belası. Önce bunun altyapısını sinsi sinsi hazırladılar. Önce kendilerini sevdirdiler. Şimdi kimisi öldü onların, kimisi ha, çoğunu yaşıyor. Ondan sonra sinsi sinsi böyle kendileri sevdirdiler. Boyalı kıssalarla, menkıbelerle, şunlarla bunlarla kendilerini sevdirdiler. Ondan sonra bütün millet onlara teveccüh ettikten sonra bu sefer tuttular, ne yaptılar? <laughs> E, kendilerini zehrini kusmaya başladılar. Yani ehli küfür, kafir hiçbir zaman zehrini e, kusmadan bırakmaz arkadaşlar. Ya bunlar Müslüman gözükenler bunlar. E, ehli küfür şey bu diğerleri şu okullarda tamamıyla adamlar sosyalizm, kapitalizm, faşizm, komünizm, bilmem ne izm. Okullarda bunlar şu anda milleti sevdiriyor çalışıyorlar. Bakma şimdi şu millet çalışmaktan, işten güçten sağda solda ne oluyor ne bitiyor görmüyor. Ama bunlar bütün zihniyeti yerleştikten sonra ondan sonra bir gün geldi kıvılcım, yani bir kıvılcımla her tarafa bakmış ayağa kalkmış. Suriye böyle oldu işte.